Merhaba arkadaşlar. Dota'da futbol maçına hoş geldiniz. Neymar, Zeus ve arkasında Messi, Drow Ranger. Evet. Messi Neymar'a hafif buz hamleleriyle yavaşlatıyor ve kovalıyor. O arada Guiza Noob yazıyor aşağı. Evet. Evet, koşuyor Zeus. Aman ne Zeus'u, Neymar. Neymar. Neymar iyice yavaşlatılıyor defans sayesinde. Ve Neymar ve üçlü defans. Üçlü defans Neymar durdurmak için geliyor. Evet, Neymar. Arkasından da Messi kovalıyor. Evet, Neymar geldi. Neymar harika bir çalım. Neymar'dan muhteşem bir çalım. İkinci çalım. Evet, ikinci. Ve üçüncü çalım. Neymar'dan harika hareketler. Savunma Neymar'ı göremiyor. Neymar'dan harika hareketler. Neymar, Zeus, Zeus Neymar, Neymar Zeus Baron 2 kaçıyor. Evet, gidiyor. Top ve vurmak üzere ve şut ve top ağlarda. Top ağlarda. Top ağlarda. Şimdi Neymar kendi kalesine doğru çekilmeye çalışıyor. Evet. Evet, çekiliyor. Ve o da ne? Bir defans oyuncusundan atak bir hareket. Evet. Atak bir hareketler. Neymar'ı etkisiz hale getirmeye çalışıyorlar. Evet. Zeus Neymar. Zeus Neymar koşuyor. Koşuyor. Yaşayabilecek mi? Yaşayabilecek mi? Yani ayakta kalabilecek mi ve maça devam edebilecek mi?
Efendim.
Evet. Evet, Can efendim diyor. Ve Lucky what the fuck?
Makarna.